Selamlar hepinize canlar. Yeni videomdan hoş geldiniz evime, kanalıma. Şimdi ne yapacağız? Yiyecek bir şeyler hazırlayacağım ama öncesinde böyle bir atıştırmalık falan. Çamaşırlarımı sereceğim de dolaptan çıkarmam gereken bir iki bir şey var. Onları bir çıkarayım. Şunu çıkarayım. Canlar nasılsınız? İyi misiniz? Bizler iyiyiz çok şükür. Günlük koşuşturmalar işte biliyorsunuz. Ye, iç, topla, yıka, pakla. Çocukların ödevi, dersleri, oydu buydu bilmem ne derken e, zamanın nasıl geçtiğini hiç anlamıyorum. Ama bugün biraz ağırdan aldım. Biraz aşağıya indim, annemin evini falan işte. Oraları biraz derledim, topladım, sildim, süpürdüm. Dışarıları yıkadım falan. Bu biraz o işlerle uğraştım. Eve geldim, biraz uzandım, dinlendim. Benim evin işleri duruyordu. Daha yeni kendi evimin işlerine <laughs> başladım. Öyle. Şurada çamaşırlarım var, beyazlar. İşte e, bir, bir, bir e, sepet orada, bir sepet burada. Onları sereceğim. Bugün öyle bir güzel esinti var. İnanır mısınız sabahtan beri. Esintiye bayılıyorum. Harika esiyor hava. Buyur. Çiçeklerim susamış. Havuzun suyuyla suluyordum. Havuzun suyu da bitti. Topladım havuzu. Bunları sulamam lazım. Şuradan bir tane daha çıkmıştı. Sanki ben öyle görmüştüm. Yanıldım mı? Yanlış mı görmüşüm? Allah Allah. Üçüncüsü de çıktı sanıyordum. Yanlış görmüşüm demek ki. Abin mi geldi?
Geldi. Ablan nerede Yakup?
Daha gelmedi.
Gelmedi. Ben Nuri sen de şu an.
Aa.
Evet tamam.
Oyuna mı çağırıyordunuz?
Evet.
Daha gelmedi. Gelince gelir.
Bu kim? Sen aynı. Ne? Sen aynı. Onun olduğunu biliyorum çünkü görebiliyorum. Kaçıncı sınıf? Ben ikinci. Anne o dedi ya beyazlı olan.
Efendim? Ha?
Beyazlı olan dedi ki ortaokulda da o.
Ha?
Dedi ki şey e, Elif o ablamın sınıfından. Dedi ki aferin. İkinci sınıf oldum dedim, aferin dedi.
Beyazları iki, iki seferde atıyorum. İç çamaşırlarını ayrı atıyorum. Beyaz kıyafetleri ayrı atıyorum. Şu Nilay'ın e, at şeyleri, çıt çıtlı atletleri falan, onları hep ayrı atıyorum. Çocuklar hepsi okuldan geldi. Sadece Aytuğ kaldı. Ha, Alper kaldı okuldan gelecek olan. Aylin zaten arkadaşları hemen daha gelmeden arkadaşları çağırıyor. O gitti. Ee, ben de şöyle çantalarını falan bir boşaltayım onların. Yola gitti bile yani anlayacağınız. Bakalım beslenmelerinde yemişler mi yememişler mi? Azıcık bırakmış Yakup. Salatalık da koymuştum. Salatalıkları yemiş. Patates de çok az kalmış. Aylin ne yapmış bakalım. Ah, Aylin de fazla yememiş. Niye yememiş ki? Bak ya. <coughs> Birazdan kalanını yerler. Ama neden yememişler? Ona da bir anlam veremedim açıkçası. Şimdi sofraları sirkelemiştim. Bizde birikiyor sofralar. Onları bir şöyle şey yapayım. Çay demliyorum kendime. Koydum ocağa çay suyu. Bu da kaynamaya başladı. Şunları katlayayım. <coughs> Ha yavrum Nilay'ım şimdi azıcık bir biraz elimi acıttı. Onu biraz oyaladım. Öptüm, sevdim. Ay. Koştur koştur o işi yap, bu işi yap. İnanır mısınız? Şimdi birazcık ağladı Nilay. Ağlayınca çizgi film açayım dedim. Çizgi film aç. Böyle bana çizgi film aç. Şimdi ailenin, şimdi çocuklar okula gidince Yakup, Al, şey Alper aman aa, Nilay biliyorsunuz zaten üzülüyor, canı sıkılıyor tek kaldığından. Tek kalınca canı sıkılıyor. Ama şu kalsın, bunu severim şimdi. Şimdi Alper de gelecek zaten. O da yolda geliyor. Aradı beni biraz önce. Anne geliyorum dedi. Ay. Ee, ne diyordum ben? Diyeceğim şey de yanlış. <laughs> Ya söyleyeceğim şeyi de unuttum. Balkonu bir süpürüp silmedim. Sabahtan beri bir esiyor bir esiyor. Yani balkon uçtu iyice. Her yer. Orayı da artık birazdan yaparım. Azıcık daha şey olsun bakalım. Ne koyacağız buraya şimdi?
Bu ne kadar?
Bunu koyalım.
Hmm.
Arabaları sıra sıra düzüyoruz. Başka? Orada araba kalmadı başka. Tırtılı koyalım. Tırtıl da bunları takip etsin. Değil mi?
Başka araba yok mu?
Hı?
Başka araba yok mu?
Bunu sen çalabiliyor musun Nilay?
Ben de yok.
Çal bakalım. <laughs> Üfleyeceksin kızım, üfle. Üfle. Kızım öyle değil. Üfle bakayım buraya, üfle. Üfle. <laughs> Ver bana, ver. Her yerini de yaladın. <laughs>
Ver ben yapacağım. Ver ben
<laughs> Nilay ya. Ay ay Nilay oy. Hadi yemek yapalım oy. Hadi bana kahve yap Nilay. Hadi çay yap bana çay. Şöyle fış doldurduk çayımızı. Heh, yanına da şöyle bir yumurta yapalım. Şöyle kavuralım yumurtamızı da. Hadi anneciğim. Bu arada robot mutfak tarafını süpürüyor. Mutfak ve koridor ikisini bir anda süpürüyor. Tamam tamam tamam. Hadi oyna bakalım sen şimdi biraz daha oyuncaklarınla. Ben sana biraz daha şey vereyim. Dur şunu. Bu kalsın burada. Şu. Heh, al. Al bakalım. Sıkılıyor. Abisi ablası yolda. Aylingil. O yüzden sıkılıyor.
Onlar da yola çıktı mı akşam on ikiye kadar gelmiyor ya.
Yok, saat beşe kadar dedim. Saat dörttü, saat dört buçuk şu anda. Dörtte çıktılar. beşe kadar dedim. beşte eve geleceksiniz dedim. Biraz şöyle beşte ara çağırırım ben. Ay. Süpürgeyi getirdim şuraya. Şu tarafa atayım. Her yer berbat olmuş ya. Ay. Aman ya Rabbim. Toz bir görseniz her yer toz. Aman. Hemen buraları bir süpürüp sileyim. Ay. Nilay, Nilay oynama onunla kızım. Kalk bir dakika oradan.
Nereye kaçıyor? Ha? Efendim diyen dillerini yerim senin. Allah'ım yarabbim. Kim o? Ne annem? Efendim. Efendim diyen dilini yerim senin. Nilay. Efendim de bakayım. Nilay. Halı da kirlenmiş. Yıkanacak olmuş artık. Oo, kum ya. Rüzgar esiyor ya, bildiğiniz kum olmuş her yer.
Gel anneciğim ya. Orası tehlikeli senin için ya. Gidiyorsun gidiyorsun orada duruyorsun. Çünkü şey e, elek yırtılmış kenarı. Onu dikmemiz gerekiyor. Şu yastıkları bir şey yapayım. Kalk oradan. Kalk. Ne annem? Ödünü mü kopardım yoksa gene? Geçen öyle diyordu bana. Ödümü kopardın anne. Ay. Ay. Bak ya şu kız var ya hiç durmuyor. Kalk bakayım oradan. Şimdi şuraları falan açık olan yerleri de sildim. Nilay'la da iş yapabilmek mümkün değil artık. Bu korkutuyor beni böyle. Artık tehlikeli şeyler yapıyor. Şuraları sildim. Merdivene de bir su dökeyim. Şu kapı önünün kapı ağzı falan var ya, oralar çok toz oluyor. Şöyle. Hı. Merdivene de şöyle iki üç defa dökersem. Ha?
Bana taktı mı?
Ne yaptığımı senin şu saçını başını da bir düzleyelim annem. Hı. Bir tane daha. He? Sen senin de üstüne dökeyim mi su? Bak şimdi. <laughs> Ay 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 ay. <laughs> Yapayım mı bir daha? Ay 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 ay. <laughs> Bir daha yap. Ay ay ay.
Şimdi nereye gideceğim?
Hı?
Nereye gideceğim?
Yeter şimdi, dur bakayım bir. Yıkayalım orayı. Ayak yolu ince. Ama inşallah. Nilay arkamdan gelme sakın. Geliyorum diyor ya. Gelme diyorum, geliyorum diyor. Aytu! Nilay'ı bir tutar mısın?
Nilay'ı gel Nilay.
Oğlum mer şey, merdiveni yıkıyorum. Merdiveni yıkıyorum, arkamdan geliyor.
Ayağım taktı.